Evet arkadaşlar, şimdi burada Malatya Battalgazi'de Esenlik'e gideceğiz.
Evet.
Esenlik'e gideceğiz.
Arkadaşlar bunu alıyoruz.
Hayır, bunu alıyoruz.
Bunu alıyoruz. Kanal sahibi bunu mu alalım?
Ya tamam.
Arkadaşlar bir tane Lay's.
Evet, Lay's baharatlı.
Fiyatı yok. Neyse kasadan öğreniriz.
Evet, fiyatı yok.
İçeceğimizi de diye aldık.
Evet.
Şimdi sıra soğuk tatlılara geldi.
Ne tatlısı? Mehmet. Arkadaşlar paramız yetmez.
Arkadaşlar evet 100 lira tuttu.
Hatta %100 lira 95 kuruş. Nasıl becerdik anlamadım.
Mikrofonu yedi.
ASMR.
Arkadaşlar 100 liradan sonra annemiz babamız bizi büyük ihtimal dövecek. Bu yüzden bize moral olarak kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada 50 lirayı annemin cüzdanından çaldım. Annem beni evde izliyor.
Görüşürüz, bay bay.